Merhaba yenilenebilir enerji kaynakları gönülleri. Merhaba güneş enerji dostları. Bugün Bursa Yenişehir'deyiz. Bir projemiz var. Onu yapacağız. Solar jeneratör. Yine sessiz solar jeneratörümüzü yapacağız. Burada şu an çatıdayız. Şurada Çelebiler Köyü. Yenişehir Çelebiler Köyü. Şurada hatta minaresinin ucu kırık. Bunda bir hikayesi var. Onu anlatayım. Buradan yıllar önce, 70 yıl önce sel bir afat oluyor. Sel basıyor. Buralarda evler varmış. Bunların hepsini alıyor götürüyor. Köy möy alt üst oluyor. Sonra daha aşağı taşıyorlar şuraya. Aşağı taşıyorlar. Ondan sonra bizim Osmanlı'da amca anlattı bize. Osmanlı'da bir gelenek olan cami yapıyorlar, minaresine ederi kadar altın saklıyorlar. Hani yarın öbür gün bir afat olur, bir şey olursa, tamirat yapabilsinler diye. Uyanığın bir tanesi de geliyor, minarenin tepesinden alıp gidiyor. Ümmeti Muhammed'in hakkını yiyor. Burada da koyunlar var. Çoban çok neşeli. Islıkla koyunları yönetiyor. <laughs> Ondan sonra ovamız mükemmel. Güneşimiz orada. Birazdan montajımız, çatı montajımız bitecek. Onu göstereceğim. Daha sonra da aşağı montajı göstereceğiz. Aşağıyı zaten kendi üretimimiz olduğu için hazırlıyoruz. Müşterilerimize teslim ediyoruz. Burada birkaç yer daha var. Bunların hiçbirisinde enerji yok. Bunların hepsine muhtemelen yavaş yavaş güneş enerji sistemi yapacağız ve evet, asıl bombaya geliyorum şimdi. Şöyle yaklaşalım. Asıl bombaya geliyorum. Fazla ses yapmadan, fazla rüzgar sesi. Evet. Bu gördüğünüz esnek paneller. Amca 10 sene önce almış ve 10 sene önce almış ve kullanıyormuş. Zaten insanlar küçük sistem alıp kullananlar hiç gönlünde hani bir soru işareti olmadan veya uzun yıllar rahat rahat gönül rahatlığıyla kullanabilecek insanlar oluyorlar. Bu küçük sistemlerden alıp kullanıp daha sonra gönül rahatlığıyla büyük sistemler yapabiliyorlar. Ama burada bir dezavantajı anlatacağım. Şimdi biz bunu söktük, bir tanesi çalışmıyordu zaten. Evet.
Bak bunu böyle çalıştırmış amcam. Şimdi esnek panelleri öven, satan zaten hani esnek panel olduğu için hücre yapısı biraz daha farklı oluyor. Kat kat pahalı para veriyorlar bunlara. Ama benim burada bahsetmek istediğim bunların yani camı cam değil. Reçine bir maddeden yapıyorlar. Onun için böyle bir sararma oluyor. Bunu anlatmak istedim ben size. Değerli arkadaşlar, değerli güneş enerji dostları. Esnek panelin ömrünün zaten biz çok kısa olduğunu biliyorduk. Videolarımızda anlatmaya çalıştık ama çok bilmiş arkadaşlar, çok bilmiş böyle kitaptan, defterden yalamış yutmuş arkadaşlar aksini iddia ediyordu. Bak örneği burada. 10 yıl kullanmış, sararmış, solmuş. Şimdi biz bunları silmeye çalışıyoruz. Silinmiyor da. Mesela silgi milgi yok. Bak aynı. İşte bunu anlatmaya çalıştım ben yıllarca. İnsanlar anlamadılar. Değerli güneş enerji dostları. Bir de YouTube'da mesela böyle 12 volt sistemleri savunan insanlar oluyor. Görüyoruz, fark ediyoruz. Abone sayısı, izlenme sayısı. Bu bizi toplumun bilinçsizliği olarak ben diyorum. Bizim toplumumuzun bilinçsizliği olarak görüyorum. Yani biz burada böyle profesyonel montajlar yaparken diğer insanların yani kurguyla veya sıfır bilgiyle, sıfır tecrübeyle yani çok çok abone ve izlenme sayısına ulaşması bizi çok bayağı bir sinir eden bir durum. Diyecek söz bulamıyorum ya. Yani <laughs> diyecek söz bulamıyorum. Ben bu anlatmak istediklerimi insanoğlu ne zaman anlayacak bilmiyorum. <laughs> Panellerimiz burada. Şimdi ekleyeceğiz. Evet, bayağı uzun bir video oldu. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Ne yapalım artık biz de öyle diyeceğiz. Aslında aile gibiydik. Aslında biz aile gibiydik ama bu ailemizi çoğaltmamız gerekiyor. İnsanların bilinçlenmesi için, bilgi sahibi olması için, güneşten elektrik üretme sisteminin daha fazla gelişmesi için abone sayımızın ve izlenmemizin artması gerekiyor.
Neyse, devam edeceğiz arkadaşlar. Evet güneş enerji dostları, montajımızı bitirdik. 3 tane 160 165 <laughs> watt paneli taktık. Süper bir proje oldu. Çatı biraz sıkıntılı olduğu için böyle bir montaj yapmak zorunda kaldık. Panelleri diktik. Burada da amma sürü var ha. Orada var, yukarıda var, öbür yanda var. Bu köy komple hayvancılıkla geçiniyor. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıdaki süper sistemi göstermeye gidiyorum. Solar jeneratörümüzü. Ondan sonra paneller parlıyor. Oh, mis gibi. Bu da bizim koca şapka. <laughs> Evet değerli arkadaşlar, bu da sessiz solar jeneratörümüzün evin bir köşesinde yerini bulduk. Amcamızda komandoluk da var maşallah. Kanalımızdan güzelce indirdik. Şimdi içimizi açıyoruz. Süper projemizin süper ürünlerini gösteriyoruz. Evet. İnvertörümüz 1500 watt invertör, 30 amper sağlam bir şarj kontrol. Epson'un. Evet, Epsolar yazıyormuş. Yanlış değil mi? Koruma sigortalarımızı koyduk. Mesela şu panel sigortasını açayım. Bak şimdi ta kaç amperlere çıkıyor burada. Kullanma kılavuzumuz, her bir şeyimiz var. Bak 24.25 amper yedi. 7, 14, 25. Yuh. Yavaş. 9. 8, 16, 24. 8 amper başlıyor. Bir tane 165 amper. 165 watt panel. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Türkiye'nin en güzel, en profesyonel, en sağlam, en sağlıklı, en uzun ömürlü projelerini yapıyoruz ve abone olmanızı bekliyoruz. Evet. Böyle hiçbir zaman dememiştim ama böyle deyince biraz tuhaf geliyor bana. Evet. İnşallah abone olursunuz arkadaşlar. Sessiz jeneratörleri, bu projelerimizi çoğaltmak istiyoruz. İlerideki bütün hedefimiz bu. Dolaplı müşterinin yanında gidip takıp hadi hayırlı işler diyeceğiz inşallah. Her şey içerisinde hazır. Mis gibi. Oh, tertemiz. Müdahalesi kolay. Her şey kolay fazlasıyla. Ha. Bazı arkadaşlar yok havalandırmıyor, yok zart, yok zurt, bir sürü şeyler söylüyor. Ya kardeşim, arkasında havalandırma delikleri var. Sonra biz tembih ediyoruz müşteri, diyoruz ki amcacığım bak sabah yaz günleri bunun kapağını açık tut komple böyle. Komple açık tut diyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Bak böyle yorum yapan arkadaşlar lütfen kapağını açık bıraktırıyoruz. Kaç defa daha teklif şey yapayım. Tekrar edeyim. Güneş nerede? Orada. Neyse. Dünyanın en büyük ve en ucuz enerji kaynağı her gün doğan güneştir. Pozitif solar enerji, güneşli güzel günler dileriz. Lütfen abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Çok önemli. Sektörümüzün gelişmesi için. Hepimiz için.